Teşekkürler.
Ekranların en çok izlenilen, en çok kazandıran genel kültür ve bilgi yarışması Kim Milyoner Olmak İster'in geçtiğimiz haftaki bölümünden sizin için seçtiğimiz anlarda sıra.
Arife Dağ geliyor. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba. Nasılsınız?
Buyurun.
Arife Dağ yedi bin beş yüz lira değerindeki soruda aralarında arkadaşlık ilişkisi bulunmayan çizgi film karakterlerini aradı.
A şıkkı son kararım, atom karınca ve Tazmanya canavarı. İnşallah doğru.
Yarışmacı on beş bin lira seviyesinde Fado'nun hangi ülkeye özgü bir müzik türü olduğunu bulmaya çalıştı. Arife Dağ bu soruda önce telefon, ardından yüzde elli jokerini kullandıktan sonra çekilmeye karar verdi.
Tabii ki. Yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Yanlış olan iki seçenek eleniyor. C. İrlanda, D. Portekiz.
Ben ee, ay çekilmek istemiyorum. <laughs> İrlanda demek istiyorum ama çekileyim Kenan Bey ya. yedi bin beş yüz lira.
Son kararın.
<laughs> Son kararım.
Devam etseydiniz ne derdiniz Arife?
İrlanda diyecektim.
İyi ki çekilmişsiniz.
Öyle mi?
Evet.
Aa, çok güzel.
Pelin Peközsay otuz bin liralık soruda Türkçedeki ay adlarından hangilerinin Latince kökenli olduğunu bulmaya çalıştı.
A ve D olabilir. Evet.
Yarışmacı bu soruda çift cevap joker hakkını kullanmayı tercih etti.
Evet, kullanmak istiyorum Kenan. Son kararım.
İlk tercihin hangisi olur Pelin?
Hangileri kaldı Kenan Bey?
Ee, Ekim ve Aralık'ı ve Şubat ve Haziran'ı eledin. A ve D dedin. Eylül ve Nisan, Mart ve Ağustos. A. Eylül ve Nisan dedin. D. Mart ve Ağustos.
Şu an iki tane mi e, kaldı?
Yok. E, çift cevap joker hakkı kullanacağın için iki seçenek seçeceksin.
İki seçenek seçeceğim. Tamam.
Bu ikisinden biri ise ancak doğru cevap vermiş oluyorsun.
Ee, tamam. Mart ve Ağustos diyeyim ilk başta.
Son karar mı?
Son kararım.
Tahmin etmiştim Kenan Bey.
Pelin Peközsay altmış bin lira seviyesinde Guinness Rekorlar kitabı ile alakalı bir soruyla karşılaştı.
Turşu, üzüm pekmezi.
Litre diyor. Hmm. Kenan Bey, ben garanticiyim normalde ama bu soruyu da çok iyi bildiğimi düşünüyorum. Yani farklı bir cevap çıkarsa da artık çok şaşırırım çünkü çubuğun sadece turşusu meşhurdur diyebiliyorum. Emin konuşmayayım.
Evet.
C şıkkı turşu diyorum ben Kenan Bey.
Son kararın Pelin.
Son kararım Kenan Bey.
Başarılı yarışmacı yüz yirmi beş bin lira değerindeki soruda iki bin on bir yılında kurulan ve Birleşmiş Milletler'e son üye olan ülkeyi bulmaya çalıştı.
E, ameliyatlardan sonra çok nazlı daldığım için unutkanlık da olabilir bence.
Ama bu bilgiler kolay değil tabii.
Pelin Peközsay bir süre düşündükten sonra çekilme kararı aldı.
Eğer
Aslında cevap vermek isterim ama
Hangi şık ilgini çekiyor peki burada? Hangisi sana yakın geliyor?
A şıkkı neydi?
A. Güney Sudan, B. Ekvator Ginesi, C. Honduras, D. Brunei.
Ekvator Ginesi olabilir. Ya da D şıkkı Diyarbakır Brunei olabilir.
Brunei.
Yani ikisi arasında kesin, yani hakkım olsa ikisinden birisi derim. Aslında çok açtırmak isterim. Çok heyecanlı bir durum.
Evet.
Ama ben çekilmek istiyorum Kenan Bey.
Emin misin Pelin?
Eminim Kenan Bey.
Son kararın mı?
Son kararım Kenan Bey.
Pelin, devam etseydin ne derdin?
Ekvator, ek, Ekvator Ginesi derdim Kenan Bey.
Bakalım doğru cevap neymiş? Doğru cevap Güney Sudan'mış.
Hüseyin Cihan Öreşe on beş bin liralık soruda Grammy'de verilen ödüllerin dışında kalan şıkkı aradı.
En iyi rap şarkısını veriyorlar. Eminem aldı. En iyi rock şarkısını da veriyorlar. Zaten o müzikte çok e, kökenli bir e, janrı. En iyi country'yi de verdiklerini eminim. Zaten Grammy Amerikalıların ödülleri country'de onların türküsü olduğuna göre e, geriye tekno kalıyor. Ve tekno diyorum. Son kararım.
Hüseyin Cihan Öreşe otuz bin lira değerindeki soruda yüzde elli jokerini kullandı.
Yarı yarıya joker hakkı.
Tabii ki yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Yanlış olan iki seçenek eleniyor. A. Kuzey Amerika ve Güney Amerika. B. Asya ve Avustralya.
O zaman yanlış mantık yürütmüşüm. Çift cevap joker hakkımı da kullanmak istiyorum.
İlk tercihin hangisi olur?
A şıkkı Kuzey Amerika ve Güney Amerika son kararım.
Hüseyin Cihan Öreşe, Neşet Ertaş'ın sevilen bir türküsüyle ilgili altmış bin lira değerindeki soruda telefon
Telefonla joker hakkımı kullanmak istiyorum. Telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Tabii ki yarışmacımız telefon joker hakkı.
jokerini kullandı.
Ee, yaz geçmez diye biliyorum.
Yaz mı?
Yaz diye biliyorum.
Yaz mı? Tamam abi, teşekkür ederim. İyisindir umarım.
Rica ederim.
Geçmez.
İyiyim. Tebrik ediyorum. Yaz geçer güzelim. Yaz geçer, kaş geçmez. Yaz değil, kaş.
Kaş.
Evet.
Tamam abi.
Bakıyorum.
Şimdi zülüf dökülmüş yüze kaş, yani yüzün içerisinde olan bir şey, göz de yüzün içerisinde olan bir şey. Kış ve yaz o da antonim olarak orada. Hani birbirlerinin e, karşıt anlam, anlamları. E, ben Ali Kemal abiye güveniyorum. Zaten barajı da geçtim. Cevap vereceğim o yüzden buna. D kaş diyorum. Son kararım.